Sonra öğretmenler aldı beni başka bir yere. Ondan sonra tuvalet sırası geliyor işte. Ee, şeyler arası yolculukta tuvalet molası veriliyor. O kızı tutuyorlar otobüste. Önce ben gidiyorum. Pıtı pıtı gidiyorum. Sonra geri geliyorum. Ondan sonra gidiyoruz falan. Neyse. Ertesi gün eve geldim ben falan. Öğretmenler bıraktı beni eve bir de. Ee, çünkü arkadan bağırıyor kız. İşte Nescafe. Seni yollayacağım ulan. Sen in bakalım ne? Ee, aynı okuldayız. Yakalayacağım ulan seni falan bağırıyor bana. Neyse ben eve gittim. Vurdum kafayı uyudum. Ben artık böyle suratımın... Bir de çok ağladım. Ben bir de çok sinirlenince ee, çok ağlayan bir insanım. Sinir beni çok ağlatıyor. Neden bilmiyorum. Sonra ben ertesi gün okula gidemiyorum. Ölüyorum ya, ölüyorum. Çok, o kadar hastayım ki. Çünkü temiz hava beni çarpmış. Ee, Çanakkale havası beni çarpmış. Daha ne olsun. Ondan sonra okula gitmedim. Ama sabah benim telefonum çalıyor öğle arası. Bu kız arıyor beni. Telefon numara, baş, başka farklı bir telefon numarası. Bu kız aradı beni Nescafe. Nerede buraya gel, ben senin ağzına. Böyle, <laughs> böyle aradı beni, dedi ki okula gel. Sonra ben dedim ne? Ulan tamam dedim, sen misin bana bunu yapan? Ama başım hala çatlıyor. Ben gerçekten korkumdan değil gitmemem. Yoksa bir kere kavga etmişim. İlk adımda ben yapmışım yani. Neden gitmiyorum? Ben artistim de biraz o zamanlar. Lisede öyledir. Sonra ben annemin yanına gittim. Annem de e, çalışıyordu o zaman. Çok yoğun bir insandı o zaman. Pandemiden önce tabii. Sonra e, ben anneme yüzümü gösterdim. Anne dedim, ben dedim dayak yedim. Annem dedi ki gene mi? <laughs> Ağlamadım da neyse. Otobüs yolculuğunda aldım. Neyse böyle dik duruyorum falan. <clears throat> Sonra geldi. Yüzümü gösterdim. Serdar Hoca vardı o zaman birinci Murat'ta. Dedi ki sen dedi on sekiz yaşındasın dedi. Kalkın dedi, gidin dedi. E, bu dedi okulun çözebileceği bir şey değil dedi. Zaten okul içerisinde yaşanmamış dedi. Kalk dedi, git dedi karakol dedi, sen şikayet dilekçesi yaz dedi. Sürünsün dedi. Bak dedi suratının haline bak dedi. Darp raporu al kızım dedi. Ben ki tamam hocam. Tamam hocam. Çünkü kız beni tehdit etmiş ya, ben aslında hiçbir şey yapmayacağım kıza. Anladın mı? Tamam hocam dedim, ben gidiyorum. Bitecek, ben gideceğim karakola. Tamam mı? Öğleden sonra gelmişim okula. Okul bitecek, ben karakola gideceğim. Ondan sonra e, şikayetçi olacağım sözde. Ondan sonra işte benim o temizlikçi abla da gitti. Yardımcı abla. Sonra ilk teneffüs, öğle arasında ilk teneffüs kız yanıma geldi Nescafe. Dedi ki ben dedi çok özür dilerim dedi. Benim dedi işte ailesel problemlerimden falan bahsetti. Ben dedi bu kadar dedi <clears throat> yüzünün bu kadar olduğunu bilmiyordum dedi. Benim de dedi işte e, gazladılar falan dedi. Arkadaşlarımın gazına geldim dedi. Özür dilerim dedi. <clears throat> Ee, kızmayın bana. Bana kızmayın. Ben biraz safım. Tamam dedim. <laughs> Tamam dedim, sorun değil. Ay ben özür dilerim asıl. <laughs> Ben özür dilerim. Gerçekten. Gerçekten. Böyle herkes bize bakıyor. Dün kavga eden kızlar bunlar değil miydi? Ne falan böyle bildiğin yani ölüm sessizliği. Biz Nescafe'yle birbirimize bakıyoruz. Sonra o Nescafe. Anlatayım. Bu Nescafe benim çok yakın arkadaşım oldu. Ya öyle böyle değil, tamam mı? O kadar içime aldım ki onu. Sonra bu Nescafe. Bilmiyorum şu an izliyor musun Nescafe? Ta geçen gün hatta dedim ya e, bir vefat <clears throat> durumu oldu diye. E, cenazede o Nescafe'yle denk geldik. İşte tekrardan ya uzun zaman sonra böyle mi buluşacaktık falan dedik hatta. Ondan sonra işte e, kahve sözü falan verdik birbirimize tekrardan. Neyse bir olay daha var. Bu Nescafe, bunun ismini asla vermeyeceğim çünkü bu olayı anlattığım için vermeyeceğim. Bu Nescafe'nin de çok yakın bir arkadaşı var. Çok yakın arkadaşı okumuyor. Ve çok kavgacı bir kız. Yani aklınıza getirebileceğiniz en sert, en kavgacı kızı hatırlayın, tamam mı? Bu kavgacı kız. Sonra e, bu Nescafe'nin e, bu kavgacı kız arkadaşı beni kıskanıyor. Geliyor. Beni dövüyor. <laughs> Bana kafa atıyor. Benim burnum çatlak. Benim o, o Nescafe'nin o arkadaşı yüzünden çatlak. Dinleyin. Sonra ben bu Nescafe'yi gene affediyorum. Hatta hatta beni döven, benim burnumu çatlatan o kızı da affediyorum. Abisi vefat ettiğinde cenazesinde ilk ona koşan oluyorum, biliyor musunuz? Ben biraz enayi. <laughs> Alnıma enayi yazsam çok mu abartı olur? Ben biraz enayiyim arkadaşlar. Neyse. Sonra böyle yıllar geçiyor. Sonra bu e, Nescafe ile o kavgacı kız arkadaşı tabii bırakıyorlar. E, neyse anlatayım. Sonra ne çekmişsin be Sof, neler çekmedim ki. Neyse. E, sonra işte yıllar geçiyor. Ben tabii sosyal medyaya başlıyorum. E, çok uzun zaman geçiyor falan filan. E, bir ara ben sosyal medyada benim psikolojim bozuluyor. Benim psikoloji G G, Gogo, Baba, aşkı, Simay Tuğçe, aşkı, baba. Ben gidiyorum. Ee, e, ben işte arkadaşlarımız orada bir bozuluyor. Bizim aramızda aniden soğukluk giriyor. Tabii benim de e, tamam diyorum ben. Benim bana yazmayana ben de yazmam kafasına giriyorum. Öyle yıllarca konuşmuyoruz, biliyor musunuz? Yıllarca. Bir bu cenazede denk geldik. Dedik ki ondan sonra biz bu konuşalım artık. Yani bir buluşalım, kahve içelim falan. Nescafe, e, siz ne diyorsunuz affetmem konusunda? Siz ne diyorsunuz? Birazdan kapatırım gibi. Anlat.